T D G Y O'da arkadaşlar tepkisini yapmış aslında. Direnci görmüş, satış yemiş. Yani buralarda bir süre oyalanabilir gözüküyor. Biraz da primli sanki, yani normal. Dirençte bakın şu anda. Dirençte. Kıramıyor burayı. Şimdi e, aşağıda kayabileceği yeri de var, bilginiz olsun. Evet, dolar bazında da bir teyit edelim. Evet arkadaşlar, dirençte görünüyor. Biraz performansı iyi gibi ama dirençte, yani yukarıları zorlayabilir. Kıramazsa satış yiyebilir gözüküyor. Zorlayabileceği yerleri var bakın görüldüğü gibi. Ee, biraz daha bakmam lazım. Bugün de grafikler burnundan kıl aldırmıyor yani öyle bir grafikler var ki, grafikler öyle bir şekil almış ki böyle manipüle eden, speküle eden öyle şekiller almışlar ki. Evet. Şimdi benim görüntülediğim şu arkadaşlar. E, T D G Y O orta, ortalarda geziyor. Yani aşağıda desteğe de var. Kayabileceği yeri de var. Yukarıda tepki yükselişi yapabileceği yeri de var arkadaşlar. Böyle sanki kendini piyasaya göre hazırlamış hisse. Yani endeks kötü olsa düşeceğim, endeks iyi olursa çıkacağım gibi gözüküyor. Yani biraz e, piyasaya ayak uyduruyor gibi geldi bana. E, aşağıda kayabileceği hala seviyesi var. yüzde yirmi, yüzde otuza kadar kaybettirebileceği seviyesi var. Bir o kadar da yukarısı var. Yani yüzde otuzda yukarısı var arkadaşlar. yüzde altmışlık bandın içinde hareket ediyor. Dalgalı gördüm ben. Dikkatli olun. Bu ara böyle. Ha, uzun vadede yükselir. Bir şey diyemem ama orta kısa vadede bu şekilde gözüküyor. E, hemen e, konuyu izah edeyim. Arkadaşlar diyor ki şurada da bir desteği var yüzde on. yedi ellileri çok güzel ama e, yedi ellinin altında e, altı ellisi var. Hatta evet altı elli. Ama güvenilir e, en güzel seviyeleri altı liralar civarı arkadaşlar. Yazalım. T D G Y O. Yani dalgalı gözüküyor. Ben dalgalı gördüm. yedi buçuk desteği var. Ee, altı buçuk bir desteği daha var. Sanki beş elli altı arası. Evet. En kötü seviyeleri buralar. Ee, onun dışında arkadaşlar yeni yükselmiş. Yeni yükselmemiş olsa direkt yukarıdan bahsedecektim ama. Arkadaşlar yukarıda da hemen şurada dirençleri var görüyorsunuz. Bakın burada takılabileceği yüzde on. dokuz lirası ilk direnci. sekiz doksanı. Ee, onun dışında on lirası var. Bir de orada fitili var işte. Onu yapacak. Biraz zaman alabilir. Aşağının önlemini alın. Dalgalı gözüküyor. yüzde otuz. on lira. on liranın biraz üstü olabilir. Ee, arkadaşlar yukarıda dokuz lirası var. on lirası var. Yani beş lirayla on lira bandında bu hisse. Şu an için. beş lirayla on lira bandında düşünmek daha doğru olur. Daha uygun olur gibi geldi bana. Çünkü bu hisse ucuz değil şu anda. Yani yükselmiş, yükselmemiş olsaydı yapmış, biraz yükseliş yapmış. Artık önceki gibi ucuz değil. Piyasalara göre trendinde piyasa aşağı gelirse gelir. Ee, kaç paradan çıkmış bu? beş liralardan, beş buçuk liralardan çıkmış. Düşerse en kötü oraya düşebilir. Oraya kadar ben düşeceğini zannetmiyorum da düşerse oraya düşebilir arkadaşlar. Sanki altı buçuklar güzel gibi. Hani belki altı buçuğun altına sarkmaz. Sarkarsa oraya kadar olabilir ama yine de önlem alırsınız. Evet, oraya kadar düşecekmiş gibi. Ee, geçiyorum ben bu hisseyi. Şimdi ortada olduğu için bir şey diyemeyeceğim arkadaşlar. Bakın tam ortada. Piyasa trendi de şu. Ee, isterse aşağı düşer, isterse yukarı gider. Endeks bu ara zayıf ya. Aşağının önlemini alın yani. Ne olur ne olmaz. Tam ortada. Evet. Geçiyorum. Ee, başka hisse alalım. Ucuz yerlerinden alıp iyi yerlerinden vermeye bakın.